Şimdi bu sadece Türkiye'ye has bir olay değildir. İmparatorluk politikası budur. Şimdi imparatorluk belki de şimdiye kadar dinden sonra insanlığın görmüş olduğu en başarılı insan bir araya getirme ve yaşatma projesidir.
Projesi.
Dinden sonra. İkisi de birbirine aykırı da değildir ayrıca. Onu da sana söyleyeyim. İmparatorluk imparatora dayanır. İmparatorluk imparatorun ailesine, hanedanına, şahsına, kutsiyetine, varlığına dayanır. İmparatorun imparatorluğunu teşkil eden, dikkat et, imparatorluğu teşkil eden hiçbir grupla, etnik grupla, dini grupla, ne derler, organik ilişkisi yoktur.
Ya da olmaması gerekir.
Güzel. Yoktur diyorum işte ben de. Olmaz gerekiyor da. Çünkü onlardan herhangi birine kendisini özdeşleştirmesi durumunda imparatorluğun esas ilkesini, onların hepsini kucaklayıcı özelliğini kaybetmek durumundadır. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'nda şöyle düşünün. Osmanlı İmparatorluğu kendisinin Türk İmparatorluğu olduğunu söylemez.
Doğru.
En azından başlangıçta biraz öyledir. Gider işte bilmem Edebali'nin kızıyla evlenir. Şunun oğluyla şey yapar. Kendi bilmem nesini oğlunu filancaya verir. Ama bir noktadan sonra hatırla, Türklerle herhangi bir evlenme ilişkisi içine girmemiştir.
İlişki.
Cariye almıştır.
Hanedan olarak girmiş oluyor.
Cariyedir, cariye.
Evet. Cariye. Doğru.
Cariye alır o.
Aha.
Cariye nedir? Cariyenin hiçbir etnik hissesi yoktur onun. Hiçbir bağlantısı, organik bağlantısı yoktur. İmparatorluk politikası bu.
Evet.
Kendisini asker olarak da zaten neye alır? Yeniçeriye alır.
Tabii.
Devşirmeye alır.
Hı hı.
Kendisine yönetici olarak da Enderun'dan kimi alır? Devşirmeye alır. Şöyle düşün bak. Enderun'u düşün, Yeniçeri'yi düşün, evlendiği kadınları düşün. İmparator budur. İmparator deyim yerindeyse insanları, tebaasını, uyruklarını ne olarak görür? Kendisine vergi verecek, kendisine sadakat gösterecek, kendisine bağlı olacak bir grup olarak görür.
Bağlı olacak kendisine. Evet.
Şimdi dolayısıyla onlar arasındaki o şeylerin, ilişkilerin fazla organik veya sıkı veya bir arada olmasına özellikle de ihtiyacı yoktur. Ayrı ayrı yerlerde tutar. Mahalleleri ayrıdır, dilleri ayrıdır, hukukları ayrıdır.
Gettolaşma var yani. Dilleri ayrı.
Dikkat et, hukukları ayrıdır.
Evet. Ha, doğru tabii.
Onların her birisinin kendi hukuklarını uygulamalarına, kendi ibadetlerini yapmalarına izin verir.
Hepsinin ayrı şeyi var.
Aralarında bir takım hiyerarşizasyonlar yapar ama bunların hiçbir önemi yok. İmparatorluk politikasının Zaten şeyi budur. Amacı budur. Hanedana sadakat.
Zaten herhalde Osmanlı da bunu Roma'dan, ondan sonra Bizans'tan devralarak getirdi.
Şekerim tabii ki herkes birbirinden alır.
Yani orada da. Aha.
Herkes birbirinden alır. Ama Osmanlılar bunu da çok da sofistike bir şekilde gerçekleştirmişlerdir. Problem tabii Osmanlı'da 19. yüzyılda ortaya çıkıyor.
Ya, evet doğru.
Çünkü 19. yılda insanlar yavaş yavaş modernite başlıyor.
Milliyetçilik akımları başlayınca. Ha, modern.
Modernite başlayınca Tanzimat Fermanı'yla bu sefer ne diyoruz? Bütün yurttaşlarımız yurttaş olmak bakımından aynı haklara sahiptirler. O zaman dini azınlıklar, etnik azınlıklar ortaya çıkıyorlar. Hadi bakalım ver bize. Ne ver bize? Bizi ikinci sınıf vatandaş kabul ediyorsun.
Hı hı.
Yani anayasal haklarımızı ver. Bilmem anlatabildim mi?
Evet.
Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun politikası budur. Bu da epey uzunca bir süre bu grupların bir arada ama birbirlerine karışmaksızın, birbirlerine temas etmeksizin kendi hukuklarıyla, kendi semtleriyle, kendi ibadetleriyle ayrı bir hayat yaşamalarını mümkün kılmıştır.
Kendi kültürleri.